Ma tesbigu min ümmetin, hiçbir ümmet öne alamaz eceleha süresini. Ve ma yestehirun, onu erteleyemez de. İstifal babından tehir etmek, geç olmasını istemek. Onu erteleyemez de, ne öne alabilir ne de geri bırakabilir. Thumma sonra erselna gönderdik rusulena elçilerimizi tetra birbiri arkasından kullema cae ummeten her ne zaman bir topluma gelse rasuluhum onların elçileri kezzebuhu onu yalanladılar. Fe etba'na biz de tabi kıldık ba'dahum ba'dan birbirlerine. Yani biz de onların arkasını e, birbirlerinden sonra bir kısmını yok ettik, ondan sonra diğeri de onu izledi anlamında. Ve cealnâhum onları kıldık ehadîse efsaneye çevirdik. Ve bu'den uzak olsun li kavmin la yu'minun iman etmeyen bir kavim yok olsun, uzak olsun. Thumma erselna Musa sonra Musa'yı gönderdik ve ehahu Harun'e ve kardeşi Harun'u bi ayatina ayetlerimizle ve sultanin mübin ve apaçık bir belgeyle. Kime gönderdik? İlâ Firavune, Firavun'a başka ve meleihi ve onun etrafına, ileri gelenlerine. Festekberu büyüklendiler ve kânû ve oldular kavmen âlîn mağrur bir kavim oldular ya da mağrur bir kavim idiler. Ve kâlû ve dediler ki enu'minu inanır mıyız li beşereyn iki beşere, iki insana mislina bizim gibi iki adama mı inanacağız? Ve kavmuhuma ve o ikisinin kavmi lena bizim abidun kölelerimizdirler.
Kavmi bizim kölemiz olan iki adama mı inanacağız? Fekezzebuhuma, ikisini yalanladılar. Fekanu minel muhlekin, ve helak edilenlerden oldular. Ve lekad ateyna Musa'l kitabe, Musa'ya da kitabı vermiştik. Leallehum, olsunlar diye, yehtedun, doğru yolu bulsunlar diye, bulmaları için. Ve cealnebne Meryem'e, Meryem oğlunu da ve ummehu, ve onun annesini de ayeten, bir ayet, bir belge kılmıştık. Ve aveynahuma, bu o ikisini, hem Hazreti İsa'yı hem de annesini barındırmıştık. İlâ rebbetin, bir tepede. Nasıl bir tepe? Zati kararin, meskun, karar sahibi bir tepe ve me'in, ve sulak bir akar suyu olan, kaynağı olan bir tepede ikisini barındırmıştık. Ya eyyuher rusul, ey peygamberler, kulu, yiyin, minet tayyibati, temiz şeylerden, ve amelu, ve yapın, salihan, doğru olanı yapın, iyi olanı yapın. İnni, şüphesiz ben, bima ta'melune, yapıyor olduğunuz şeyleri, yaptığınız şeyleri alimun, bilenim. Ve inne hâzihi, şüphesiz bu sizin ümmetiniz, toplumunuz, ümmeten vahideten, tek bir toplumdur, ümmettir. Ve ene ben rabbukum, sizin Rabbinizim. Tekûni, benden korkun, bana karşı takvalı olun. Fetekatta'u, kestiler, böldüler, emrahum, işlerini, beynehum, aralarında, zuburan, bölük bölük, parça parça böldüler, ayırdılar. Kullu hizbin, her bir grup, her bir grup bima ledeyhim, kendi yanında olanla ferihun, sevinirler. Fezerhum, o halde onları bırak. Fi gamretihim, onları hatta hin, belli bir süreye kadar sapıklıkları içerisinde gamr. Evet, gamr kelimesi Sıkıntı e, aynı zamanda şiddet, sapıklık anlamına geliyor. Onun içerisinde belli bir süreye kadar bırak. E yahsebune zannediyorlar mı? Hesap ediyorlar mı? Ennema ancak numidduhum bihi min malin ve benine. Onlara hala mal ve evlatlar e, vereceğimizi, onları mal ve evlatlarla e, uzatacağımızı numiddu mette, emette, evet. Yani vermeye devam edeceğimizi mi zannediyor? Ancak onu mu bekliyorlar? Nusari'u lehum fil hayrat, iyi işler konusunda, iyiler, iyi şeyler konusunda onlara acele ediyoruz nusari'u. Bel bilakis la yeş'urun, onlar ise fark etmiyorlar, hissetmiyorlar. İnnellezîne hum, şüphesiz ki o kimseler ki min haşyeti rabbihim, Rablerinin korkusundan müşfikun, tir tir titreyen kimseler. Vellezîne hum, yine o kimseler ki onlar bi ayati rabbihim yu'minun, Rablerinin ayetlerine inanan kimseler. Vellezîne hum, yine o kimseler ki hum onlar bi rabbihim, Rablerine la yüşrikun, şirk koşmayan kimseler.